Selamun aleyküm ağalar. Ve aleyküm selam.
Ne ararsın Molla Efendi? Hangi rüzgar attı seni buraya? Bir ayranımızı iç.
Sağ olun, başka zamanı. Bir dostumu ararım. Bundan on gün evvel yola çıkmıştım. Yolda karşılaştık, sohbet ettik. Azını benimle paylaştı. Tatlı dilli bir dosttu. Ee, bu köyden olduğunu, onu ziyaret etmemi söyledi. Ben de ilk fırsatta onu ziyarete geldim.
Adı sanı yok mudur bu yarenin?
Bende de unutkanlık bela olmuş başıma. Adı neydi bir türlü aklıma gelmez. Sadece gözünün şurasında bir yara izi vardı, onu bilirim.
Öyle birini tanımazız. Sen hele başka birilerine sor. Ama bizim köyde dediğin gibi öyle yüzü de yaralı biri yoktur. Emin Balcı. bir yetmiş yedi boyundayım. Kilom doksan, yaşım elli.